Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığınız an karşı tarafın sizi hissederek aramasını sağlayan bir ritüel hazırladım. Eski sevgiliniz, arkadaşınız, platonik olduğunuz kişi için çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yeter ki tam konsantre olarak ve inanarak yapın. Öncelikle ritüelime geçmeden kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Instagram rotasız balık YouTube hesabından da bizleri takip alabilirsiniz. Bu ritüelimde arkadaşlar telepatiyi kullanacağız. Telepati kavramı kısaca bilinen beş duyu organının yardımı olmaksızın gerçekleştirildiği varsayılan bilgi aktarımıdır. Telepati, duygu, düşünce ve hislerin ruhsal yolla aktarılması ve iletilmesidir. Bir çeşit ruhsal iletişim mekanizması olarak kabul edilmektedir de. Telepati insanların hep ilgisini çeken bir konu olmuştur. Değişik şekilde tanımları da yapılmaktadır. Telepatiyi bir kişinin beyninden geçenleri veya çok uzakta geçen bir olayı arada hiçbir araç ya da duygusal hiçbir bağlantı olmaksızın algılama yeteneği olarak tanımlamak mümkündür. Bilimsel olarak telepati konusunda ciddi çalışmalar bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra gerçekleştirilmiştir. Günümüzde de yoğun bir biçimde telepati konusu ele alınmaktadır. Telepatinin nasıl yapıldığı veya gerçekleştiğini anlamak için beynin çalışmasına inmek gerekiyor. İnsan beyninde meydana gelen her aktivite bir kimyasal reaksiyon ile oluşmaktadır. Bu kimyasal reaksiyonlarla beraber çevreye de çeşitli enerji dalgaları yayılmaktadır. Her bir canlının, yani sadece insanın da değil, enerji yayını ve frekansı bulunmaktadır. Yani canlılar titreşim halinde bulunmaktadır. Telepati sayesinde insanlar düşüncelerini yoğunlaştırarak diğer bir kişiyle iletişime geçebilirler. Telepatik iletişimde yoğun biçimde bir şey düşünen kişinin düşüncesi diğer kimsenin beyninde algılanmaktadır. Şimdi arkadaşlar yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum. Yaparken full odaklanın. Aklınızda, ruhunuzda sadece o kişiyi düşünün. En az on on beş dakika o kişiye odaklanın ve sonra ritüeli yapmaya başlayın. Bu ritüelimde ihtiyacınız olan şey çizgisiz bir kağıt ve kırmızı renk bir kalem arkadaşlar. Tam ortaya şimdi size çizeceğim şekli çizmenizi istiyorum. Sonra arkadaşlar iki yandan bu şeklin içerisine birer üçgen çizeceksiniz.
Yine aynı şekilde sol tarafa da bir üçgen çizeceksiniz. Ardından sol tarafa sizi aramasını istediğiniz kişiyi çizmenizi istiyorum. Bu sizi aramasını istediğiniz kişi. Uzuvlarını bu şekilde çizeceksiniz ve burada tamamen ona odaklanıyorsunuz. Sağ tarafa da kendinizi çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde uzuvlarınız ona dönük olacak. Sonra arkadaşlar sizden istediğim şey üçgenin tam ortasını sanki o kişinin üçüncü gözündeymişsiniz, onun zihnindeymişsiniz gibi düşünerek karalayacaksınız. Yalnız bu bir göz şeklini alıp içini karalama suretiyle olacak. Onun zihnindesiniz. İçeri girdiğini hayal ediyorsunuz ve tamamen beynine konsantre olmuş bir şekilde onu düşünüyorsunuz. Sol üçgenin içerisine onun adını, sağ tarafa ise kendi adınızı yazmanızı istiyorum. Bu kısma onun adı, şu kısma ise sizin adınız. Daha sonra arkadaşlar alt tarafa ve üst tarafa arıyorsun yazmanızı istiyorum. Arıyorsun. Yine aynı şekil alt tarafa da arıyorsun. Onun zihninde açmak istediğimiz mesaj bu. Arayacak. Sonra sağ boş alana sizi neden aramasını istiyorsunuz? Bakın şu kısma. Sizi neden arasın? Şekliniz ile kendiniz arasındaki boşluğa sizi neden aramasını istiyorsanız bunu kendi cümleleriniz ile bu alana yazacaksınız. Çünkü şu an onun zihnindesiniz. Onu düşünün ve sizi aramasına ikna etmek istiyorsunuz. Onu ikna etmek için hangi cümleleri kurarsınız? Bunlara konsantre olun. Ardından sol tarafa da bütün enerjinizi yoğunlandırın ve olumlu duygular düşünün. Boş alana arıyorum yazmanızı istiyorum. Arıyorum.
Sizi arayacak arkadaşlar. Full odaklanarak hala o kişiyi düşünün. Burada ne kadar düşüneceğin sana bağlı. İster on dakika, istersen yarım saat. Full odaklanman gerekiyor. Olumlu enerjiler içerisindeyken bu ritüeli yapmanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Asla olumsuz aramama ihtimalini aklına getirmeyeceksin. Sen inanmazsan bu ritüel gerçekleşmez. İnanacaksın. Sonra kağıdı katlamanızı istiyorum arkadaşlar. Katlayacaksınız kağıdınızı. Ve üzerine yazacağınız şey arıyorsun. Bu bizim son vurucu kodumuz arkadaşlar. Arıyorsun. Onun zihninde canlanacak olan mesaj bu. Bu kağıdı kırk sekiz saat sizin için değerli olan, yani manevi değeri yüksek bir eşyanın yanında saklayacaksınız. Sizden başka kimse görmesin. kırk sekiz saat sonunda çıkarın ve yakın. Küllerini de toprağa atın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince zaten hepsine cevap veriyorum. Sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıyeten Instagram rotasız balık YouTube isimli hesabımdan da takip ederek yaptığım ritüellerden ve çekilişlerimden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.